Oo, vay. Dört tane yarım var. Bir tanesinin adı Eren Aktan.
Basıyorum basıyorum giremiyorum Instagram'a. Basıyorum basıyorum.
Aa.
Her erkeğin başına gelebilir.
Basıyorum, basıyorum, Giremiyorum.
Ya teyzem de böyle gülüyor benim. Bu Trakyalılarda var galiba. Dur diyorum dur, niye vuruyorsun sağ sola be kadın?
Bir tane sosislim var. Ee, sosislimin adı yirmi üç santim. Adı sadece bu. Ee, inanılmaz üstü kapalı.
Hakan olsaydı.
bir, iki, üç, dört.
Aşırı üstü-
üç, iki, bir, Ebenin ama artık.
Ne yapıyorsun? O alt katta sen üstte
Ben başla.
Efendim ebem, ebem bağlanıyor.
Aa.
Tamam. Ben doydum.
Demir berzu ıssızlarda ve şalgam çiğ köfte amene mamena Alpayım.
Gary! Uh, I was just looking for the sports channel, Gary.
Ya yerler kaymıyor. Patates kızartmasının yanında milkshake içen deliler.
Yapılabilir.
Aa, bir, ya bir dakika. Arada yapılabilir.
Nasıl yapıyorsunuz?
Hatta arada şey gibi anal seks gibi.
Milkshake'e banacaksın hatta.
Arada yapılabilir. Milkshake'i banacaksın.
Bakın kim
Yayından önce, yayından önce.
Big Brother watching. Böyle küçük küçük.
Eren amcası.
Bağırma.
Canım.
Amcası.
Vay, bayı bakın. İyi bakın.
Anne yeter ya. Anne hadi git.